Evet arkadaşlar merhaba. 1 Ekim 2022 Cumartesi günü Ankara'dayız. Ankara'da gündüz programında arkadaşlar tam 9 koşulu bir program var. Artık yeni bir aya merhaba diyoruz. Yani Ekim ayına geldik. Bakalım Ekim ayında da nasıl bir şans bizi bekleyecek ya da şanslar diyelim. Bizi hemen değerlendirmelerimize geçelim. Ankara ile ilgili saat 14'te başlayacak olan bir koşu programı var. 2 tane altılı var. 9 tane koşu var. Cop del Rio koşusu bu yeni safkanlar, 2 yaşlı. Bu safkanları piyasaya sürüyorlar tabii. Hep bir ümit. Herkes de bu yetiştiriciler de büyük iş yapıyorlar yani gerçekten. Evet, şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. Burada arkadaşlar öncelik ekürlerde 2 numaralı Native Power Gökhan Kocakaya, Native Kan Yavrusu ve 4 numaralı Single Version Crossfire Mehmet Akyavuz'la ön planda. 8 numaralı Medellin Halis Karataş. Çalışmaları iyi ama Halis Karataş ilk hayatında ilk koşan safkanları getirmede bayağı bir eksik yani. 1 numaralı Bologna diyoruz. Harun Kılıçarslan'la King David yavrusu. Sadece şu King David için yazarsınız yani atı. Evet, 2, 4, 8 ve 1 diyoruz buraya normalde. Böyle bir sürpriz düşünmek istiyorsanız eğer yani sürpriz konumda olduğunu düşündüğümüz burada bir 5 numaralı Touch of Power ve 6 numaralı Hearts and Minds var. Onları da ilave ettiğiniz zaten burası artık aslında kapamalık bir ayak bu, onu söyleyeyim. Rahat etmek istiyorsanız kapatacaksınız burayı da. 2 ve 4 ekürler, 8-1 ön planda, 5 ve 6 arka planda. İkinci koşu şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, burada da 1 numaralı Bebeşa Ayhan Kurşun'la görüntü itibariyle bu koşuyu da kazanacak gibi. Bu grubun da zaten böyle bir tık üstünde duruyor. Hadi bir tık mı iki tık mı bilmiyorum da. Ama bir tık üstünde olduğu kesin. Ama bir şekilde bu Bebeşa'ya ne kadar biz güvenip de tek atabiliriz hani arkadaşlar. Çünkü Ankara'da ve Adana'da koşmuş bir safkan. Ayhan Kurşun bu safkanı çok iyi biliyor, tanıyor. Bunun yanına 6 numaralı, yani biraz daha böyle cazip hale getirmek istiyorsak 6 numaralı Real Chance Gökhan Kocakaya ile burada bana kalırsa o da Adana Ankara yapmış. Kocaeli'de kazanmış. Yani burada ikisinin kapışmasını izleyeceğiz ki ben bu arada da 7 numaralı Wimble Müslüm Çelik'le günün bombasını bu ayakta patlatabilir. Onu da söyleyeyim. Burada Wimble'dan da enteresan ters bir koşu gelebilir. O yüzden burasını biz 1, 6 ve 7 geçiyoruz ama dediğim gibi yani alternatif bankomuz yok. Şu ana kadar var bir tane alternatif bankomuz birazdan geliyor.
1 numara ön planda, bu açık yani. 6 ve 7 de eğer sürpriz düşünenler için diyelim. Üçüncü koşu Coupe de Roy koşusu. Tekrar şartlı birdeyiz. 2 yaşlı İngilizler yine 1400'deler. 8 tane safkan var burada. Arkadaşlar çalışmaları 4 nolu Oğlum Çiçek, Mehmet Salih Çelik'le. Burada güzel bir çalışma yapmış bu safkan. Böyle 60 kilo, fix 60 kilo ile en son 25.3'ü rahat, 1.04'ü de 1000 metrede 04.5'i onu rahat yapmış. Şimdi böyle bu safkanın içimden bir ses sanki Kenter yaparak kazanacak gibi geliyor. Biz bu 4'ü alternatif banko yapalım, ne olur ne olmaz. Küçük kuponlar için, böyle misli kuponlar için. Daha bankolarımız var çünkü. Bunların rakibi olarak da 5 numaralı Sharp Glass Ayhan Kurşun, 6 numaralı Anares Vedat Abiş ve 1 numaralı Albireo. Albireo, evet. Ercan Çankaya'yla. Şimdi bu Abbas Yolcu yavrusu diyeceksin ne arıyorsunuz burada ama bakalım arkadaşlar, bu da 56 kiloyla ve 25.2'yi rahat çalışmış, 53.2 800. Yani çalışarakları 50 falan yani. İlginç yani. 3 saniye çalışarak 53 bir anda 50 oluyor çalışarak. Rahatı 53, çalışarak 50. Yani inanılmaz bir fark bu. İnanılmaz bir fark. Yani öyle böyle bildiğiniz turbo falan takmış gibi. Neyse yani işte bu iki yaşlı safkanlar böyle bilinmezlik ortamında bizi sürüklüyor. Biz de böyle bakıyoruz ne yaptıklarına, ne ettiklerine. 4 numaralı Oğlum Çiçek Alternatif Banko, 5, 6 ve 1 numaralı safkana. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı başlıyor arkadaşlar. Handikap 16, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2200 metre çıkacaklar. Burada da 6 numaralı Doji ile Girl aslında çok önde görüntü itibariyle performans açısından da. 1 numaralı Lady Sephora Furkan Çetin'le ve 8 numaralı President of City Mert Ali Solmaz'la 3 atlı buraya geçmeyi düşünüyoruz biz arkadaşlar. Evet, yani ekürüleri burada yazmadık ama Fearless Rival, Ayhan Kurşun ve Bird of the Fire dileyenler yazabilirler. 3 ve 6'yı da buraya, özür dilerim. 3 ve 5'i de buraya ilave ederiz. 6 zaten ilk atımız. 6, 1, 8, 3 ve 5 diyoruz buraya. Ben burada orada size şöyle söyleyeyim. Bir şekilde 1 numara ve President of City 8 numaraya çok dikkat diyorum burada. Mert Ali Solmaz'ın bindi. 5. koşu Türk Silahlı Kuvvetleri koşusu Grup 1 koşusuna merhaba diyelim şimdi. Kum pistte 4 ve yukarı yaşlı Araplar izleyeceğiz 1500 metrede. Evet, burada 2 numaralı Kara Mustafa Vedat Abiş'le arkadaşlar kazanır diye düşünüyoruz. Bizim bugün bankomuz.
Bu atı saklıyorlar böyle koşular için zaten. Ona göre Kurtel Ekürleri çok iyi bu konularda. Çok iyiler gerçekten. Yani buradaki diğerleri işte Şimşek Efe. Ondan sonra şimdi güzel safkanlar var. Kardeşcan. Kardeşcan çok arka plana gitti. Safkan inanılmaz derecede yarış kazanamıyor. Yani aylardır yarış kazanamayan bir safkan oldu. Çok sevdiğimiz bir safkan. Zafer Meydanı burada yine güzel bir safkan arkadaşlar ama kalın gelir burası ona. O yüzden burası Kara Mustafa için biçilmiş kaftan bir grup olduğunu ve bugün Kara Mustafa'nın Vedat Abiş'le, formda jokey Vedat Abiş'le son iki koşusunu da onunla zaten yaptı biliyorsunuz. Kumda 2100 metrede Vedat Abiş'le kazanmıştı. 2200'de Ankara'ya çıktı, kazanamadı. Demir perdeye geçildi orada yarım boyla. Öyle bir boy, iki boy, üç boy bile değil. O yüzden burada biz Kara Mustafa'yı yine sevdiği kum pistte böyle bir şekilde bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz ve bizim bankomuz. 6. koşu Hatay koşusu grup 1. 3 yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. 17 tane safkan var. Arkadaşlar burada da 5 numaralı Deniz Efe Banko. 2 tane bankomuz arka arka böyle back to back arka arka. Evet, Ahmet Çelik'le son 4 koşusunu 3'ünü kazandı. Birisini ikincilik yaptı ki grup 2 koşusuydu bunlar. Şimdi grup 1 alma zamanı geldi bu safkanın artık. Yeni bir safkan bu. Mustafa Çiçek meydandan çıktıktan sonra Ahmet Çelik hemen el atmış buna da. Evet, burası 5 numara Deniz'e bizim bugünkü ikinci bankomuz arkadaşlar. Hem birinci hem ikinci altılı ganyanı bağlıyor. Şimdi 7. koşu kısa vade 8-2 yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Misli kuponlarda 2 numaralı Altın Sima Vedat Abiş, 1 numaralı Agent Touch Gökhan Kocakaya ve 3 numaralı Aventus Ayhan Kurşun'daki benim burada favorim açıkçası Aventus. Bu 3 at yeterli. Aksi takdirde H işaretini burada vurmanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi burada benim bir şekilde 6 kısa vade 6 7'de ikincilik yapan daha şartlı biri koştu. Aventus kazandı. Kısa vade 6 Ankara'dayız, hala Ankara'da 1200 ikinci. Kısa vade 7 1400 ikinci. Şimdi kısa vade 8 1500. Bakalım yapacağı hatayı bu 3 numaralı Aventus 2 ve 1'in yapacağı hatayı ve hangisi olursa olsun affetmeyecektir. Buradaki bu 3 atın düşmesi demek hepsinin, diğer atların hepsine burada şans tanıması demektir. 8. koşu kısa vade 6 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar.
Evet, 8 atın 5'ini yazacağız. 5 numaralı Serveyron bizim atımız zaten. Son düzlük sprintini ayarlarsa Akın Sözen'le götürür bu yarışı. 2 numaralı Expectancy Özcan Yıldırım. 4 numaralı La Breza Gökhan Kocakaya. 3 numaralı Antikos Hışman Çizik ve 7 numaralı Atıcı Bey Halis Karataş. Yani bugün Halis Karataş'ın biraz yani nasıl diyeyim size, buruk olduğu bir gün olabilir. Eli gerçekten boş dönebilir bugün. Evet, 5, 2, 4, 3, 7 diyoruz. 9. koşu şartı 19, 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar küçük kuponlarda burada 2 numaralı Venedi Vidi Mehmet Sağ Çelik ve 3 numaralı Blue Valentine Müslüm Çelik'le yeterli. Bu Çelik kardeşlerden bir tanesini alacağını düşünüyoruz biz bu koşunun açıkçası. Aksi takdirde 11 numaralı Wabi Sabi Furkan Çetin 9 11 numara. Evet, 5 numaralı Crispy <clears throat> Uğur Temur arkadaşlar. 8 numaralı Queen Zahra Fatih Rüstem Bebek ve 6 numaralı Grey Princess Mehmet Keskin. Evet. Chainbreaker da var. Dileyenler Chainbreaker'ı ve Prenses Evrim'i de ekleyebilirler buraya. Yani 4 ve 1 de yeri olanlar ekleyebilirler arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne olmaz ne olmaz. 2-3 ön planda, 11, 5, 8, 6 arka planda, 4 ve 1 artık yeri olanlar için diyoruz. Evet arkadaşlar, Ankara ile ilgili burada tahminlerimizin sonuna geldik. Bu arada Linkfield Party'de tutmuşuz. Evet. Perşembe akşamı itibariyle. Evet arkadaşlar, herkese bol şans diliyoruz. İzmir'le ilgili de premium üyelerimize ait olan bir yayınımız var. Bizimle beraber olmaya devam edin. Herkese bol şans, güzel bir cumartesi günü geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.